<clears throat> Bu da Ercan'ın sorusuydu galiba. Dur bakayım. Evet, Ercan Alkan'ın sorusu. ÇÖZÜM 3D AYT Fizik sayfa 158 paralel levhalar 4. test 9. soru cevap anahtarı D. Çok güzel, her şeyi ayrıntılı bir şekilde yazmışsın Ercan. Teşekkür ederim. Yalıtkan iplerle ısılan yüklü KL cisimlerin O noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel VO'dur. Buna göre VO'nun azalması için işlemlerin hangileri yapılabilir demiş. Şimdi elektriksel potansiyel hatırlarsan öncelikle bir skaler büyüklüktü. Bunu biliyorum. Yani ben bu değerin artısına ve eksisine dikkat etmeliyim. Yönlü bir şey değil bu. Yani bir artı değer söz konusuysa diğeri de eksi değerse aslında topladığımda birini diğerinden çıkarmış olacağım. O noktasındaki ilk baştaki elektriksel potansiyellerini bir düşünelim. K ve L farklı yüklü cisimler olabilir. Aynı yüklü cisimler de olabilir. Ama sonuçta ikisinin de yük işaretinin aynı olması gerektiğini biliyorum. Çünkü birbirlerini itmişler. Dolayısıyla ikisini başta beraber pozitif ya da negatif kabul edebilirim. Şu tablonun bu kısmına QK, QL ilk yüklerini, sonra birinci önermede yalıtkan eldivenle tutulup K ve L'yi birbirine dokunup tekrar dokundurup tekrar serbest bırakma dediği için dokunma öncesi ve sonrasını bir kıyaslayalım. Başlangıçta atıyorum yükleri eşit olsun. 6Q'ya 6Q. Şimdi bunlar özdeş olabilir. Özdeş olabilirlerse tekrar dokundurduğumda ve ayırdığımda yine aynı yüke sahip olacaklar. İkinci olasılık özdeş değillerdir. İkisi de 6Q yüke sahipken ne bileyim atıyorum K'nın yarıçapı daha büyüktür. Örneğin L'ninki 1R, K'nınki 2R olsun. Bu durumda 3R'lik yarıçapa 12Q düşerse 1R'ye 4Q, diğerine 8Q düşebilir. Ya da yine yükleri eşit olsun. Olasılıkların hepsini değerlendirebilirim. Çünkü soru kökü yapılabilir diyor. <clears throat> O zaman da mesela L'nin yarıçapı daha büyük olsun K'ya nazaran. Yine yük dağılımı şu şekilde olabilir. Bu sefer L daha çok yük alabilir. Ha bunlar başlangıçta farklı yüklere sahip olsunlar. Bak bütün olasılıkları değerlendireceğiz. 6Q'ya atıyorum 2Q olsun. Özdeş olsunlar. Bu durumda toplam yük 8Q, 4Q, 4Q diye paylaşabilirler. Ya da L'nin mesela yarıçapı daha küçük olsun. Atıyorum bu yine 6Q'ya 2Q olsun. R'ye 3R olsun yarıçapları. Bu durumda bu yine 2Q'ya 6Q olarak kalabilir. Ya da bununki R, bununki 3R olsun. Hop bu 2Q'ya düşer. Bu 6Q olabilir. Bir sürü olasılık var. Bilmiyorum bunları. Sonuçta elektriksel potansiyeli bir ilk duruma göre hesaplayalım. Hepsinde şu ilk durumda ne seçtim? K çarpı 6Q bölü D, şuradaki K noktasının O noktasına olan uzaklığı, yani ipin boyu.
Ona L kadar diyelim. Artı K çarpı 6Q bölü L. Ha, ikinci durumda buralara zaten aynı şeyi yazarsam değişmeyebilir. Peki 8Q 4Q yazarsam K çarpı 8Q bölü L artı K çarpı 4Q bölü L. A. Değişmedi. Yine 12 çıktı. Peki bunları yine 6 6 kabul ettiğimde bu 4 bu 8 olsun. 4Q bölü L K çarpı 8Q bölü L yine 12KQ bölü L yaptı. Yine değişmedi. Peki buraya bakalım. Burada K çarpı 6Q bölü L kabul ettim. Birincisinin potansiyeli. İkincisinin potansiyelini K çarpı 2Q bölü L etti 8. Şuraya yazıyorum ayrı ayrı. K çarpı 4Q bölü L artı K çarpı 4Q bölü L. Ana yine değişmedi. 6'ya 2 aldıktan sonra birini 6 birini 2 yaptım. Yine değişmedi. Birini 2 birini 6. Ne yaparsam yapayım bu şartlar altında aslında bir değişiklik olmadığını görüyorum. İstersen bu yükleri pozitif değil hepsini negatif yaz. Aynı sonuca ulaşırsın. Bir olmuyor. Olmadı yani. Elektriksel potansiyelleri birbirine dokundurup ayrılsalar da O noktasındaki toplam elektriksel potansiyellerini değiştiremedim. Sabit. Değişmez. Gitti birinci seçenek. Bunu eliyorum. Fıçık, fıçık, fıçık. 3 seçenek gitti zaten. L cismine nötr iletken bir cismi dokundurma. Şimdi başlangıçtaki O noktasındaki potansiyelleri KQK bölü L artı K çarpı QL bölü L. K'ya bir değişiklik yaptım mı? Yapmadım. K'nınki yine KQK bölü L. Buna VO üssü diyelim. Artı L'ye bir değişiklik yaptım. L cismine nötr bir cismi dokundurursam bu iletken cisimle dokunma ile elektriklenme sayesinde L'deki toplam yük bu cisimle paylaşılacaktır. Yani sonuçta L mevcut olan yükünün bir kısmını kaybedince daha küçük bir yüke sahip olacak. Buna KQL bölü L diyelim. K'yı unuttuk. Yani QL üssü QL'ye göre daha küçük olduğu için bu değer şu değere göre ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. O zaman bunların ikisinin toplamı şu kısım da ne olmak zorunda? Azalmak zorunda. Yani atıyorum az önce 56 40'tı değer. Şimdi 50 artı 30 oluyor yani. Bu değer de azaldı. O zaman evet, azalması için bu yapılabilir miymiş? Yapılabilirmiş. Bu nötr cismi K'ya da dokundursam aynı şey olur. İkisine de nötr cisim dokundursam yine aynı şey olur. İplerin ucunu, pardon, iplerin tutulan ucunu bir miktar aşağı sarkıtma. Ha, şimdi bakalım. Bu arada şey de diyebilirsiniz. Hocam şurada yükler değiştiğinde elektriksel kuvvet değişir. Mesafe buna bağlı olarak değişir falan. Haklısınız. Örneğin başlangıçta yükler 6Q 6Q iken elektriksel kuvvet K çarpı 6 kere 6 36 Q kare bölü aralarındaki uzaklığa D diyelim.
D kareyken 8'e 4 diye paylaşıldıklarında bu yük 32'ye düşüyor 36'dan. Ya da ne oluyor mesela 6 kere 2 12 KQ kare bölü D kareyken ifade. Burada 16 KQ kare bölü D kareye artabiliyor. Artabilir bu elektriksel kuvvet, azalabilir. Azalabilir. Buna bağlı olarak aradaki açı değişir. Ama açı değişse de, yani şimdi sizin şu başlangıç durumunuz bu olsun. Elektriksel kuvvet azaldı. Şu itme kuvvetleri azalırsa açı azalır. Açının azalması demek şunu böyle bir çember gibi çizip daha aşağı bir noktaya gelmesi demektir. Ama O noktasına olan uzaklık ipin boyuydu. Bu değişir mi? Değişmez. Yani o kuvvetlerin, elektriksel kuvvetin artması ya da azalması aradaki açıyı değiştirir. Fakat yüklerin O noktasına olan uzaklıklarını etkilemez. Aralarındaki mesafe, dik uzaklık azalır ya da artar. İplerin tutulan ucunu bir miktar aşağı sarkıtırsam, şu yukarıdan tutulmuş bak, aradan geçirilmiş ip. İpi birazcık bıraktım, aşağı doğru indi sistem. Eğer açı değişmeseydi, bakalım değişmeyebilir mi yani? Açı değişmeseydi, bir sarı kalem alayım daha net görünsün. Şöyle olsaydı, sarkıttım. O yüzden bu buraya gelmiş olsun. Bu da buraya gelmiş olsun. Açı aynı kalabilir miydi sorusunu yanıtlayalım. Hayır, az önceki bak D mesafesi şimdi ne oldu? Büyüdü. Elektriksel kuvvet K çarpı QK çarpı QL bölü D'nin karesi olduğuna göre şu ifade artık daha büyükse o zaman bu ifade dolayısıyla elektriksel kuvvet ne olacaktır? Daha küçük. Mesela L'nin ilk baştaki denge durumunda F'i bu kadar çizelim. Ağırlığı da bu kadar çizelim. Bunların bileşkesi de dolayısıyla şöyle çıktı. Yani düşeyle yapılan açı teta. Şimdi siz F kuvvetini azalttınız. Yine G'yi aynı boyutta çizeceğim ama F'i artık şu kadar çizeceğim. Yani F'i bu kadar çizersem şu kadara bu kadar şeklinde. Bu durumda bileşke kuvvet G ağırlığına daha yakın hale gelecek. Yani şu açı teta'dan ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Bak F'i şu kadar küçülttüğümde, çünkü burada gösterelim. Bileşke şuraya denk geliyor. Şu teta'dan daha küçük bir açıya sahip olmuş oluyor. Ha, tamam. Buradan elektriksel kuvveti hakkında soru sorulsaydı onun azalacağını, dolayısıyla aralarındaki mesafe D'nin de azalacağını söyleyecektim. Çünkü aslında o D azaldı. Neden azalıyor? Elektriksel kuvvetler azaldığı için azalmış oluyor. Peki L boyu ne oldu? Az önce L boyu bak burasıydı. İpin boyu. Şimdi artık daha küçük dar bir açı yapacaklar. Şöyle birazcık açalım buradan. Şöyle teta'dan daha küçük bir açı. Bu da buraya geldi.
Ama aslında artık bunların O noktasına olan mesafesi, ipin boyu ne olmuş oldu? Artmış oldu. Bu şartlar altında elektriksel potansiyeli inceleyelim. İlk durum tekrar yazıyorum. K çarpı QK bölü L artı K çarpı QL bölü L. Bunlarda bir değişiklik yokmuş yüklerde ama L mesafesi büyüyor. L mesafesi büyürse bu sayısal değer ne olur? Hemen artar ya da azalır yorumu yapmadan önce şunu unutmayın. Hocam artar diyebilir, azalır diyebilirsiniz. Payda büyüdüğüne göre bu değer azalır. Ama dikkat edin. Eğer her iki yüklü cisim de pozitif yükse bu değer azalır. Yani ilk durumdaki bu elde ettiğimiz değer V0 pozitif bir değer. Örneğin 10 volt çıktı bu toplamın değeri ve L'yi artırdım. İkisini 5 5 kabul edeyim. Şimdi L arttığı için bunlar azaldı. 3 3 oldular. 3 3 daha 6 volt. Ne oldu? Azaldı. Evet, azalır. Peki negatif olsalardı? O zaman ilk başta eksi 10 volt değeri elde etmişken sonra ne olacaktı bu değer? Eksi 6 volta artmış olacaktı. Skaler olduğu için eksi 6 volt eksi 10 volttan büyük bir değerdir. Yani biz ipi biraz sarkıttığımızda iki olasılık var. Bu olasılıkların her ikisinde aynı olan şey ipin boyunun artması. İpinin boyunun artması sonucunda yüklü cisimlerin tekrar dengeye geldikten sonra elektriksel kuvvetlerinin azalması yüzünden aralarındaki mesafenin yine azalması. Elektriksel kuvvet azalıyor. İpteki gerilme azalıyor. Sonra aralarındaki açı azalıyor. D mesafesi aralarındaki uzaklık azalıyor. İpin boyu artıyor. Eksi de olsa artı yüklü de olsa. Fakat eksi yüklüyse eğer elektriksel potansiyel artarken artı yüklüyse elektriksel potansiyel azalmış oluyor. Sonuçta yapılabilir soru köküyle sorulduğu için evet bu da yapılabilir mi? Yapılabilir. Cevap Denizli oldu. Umarım faydalı olmuştur Ercan. Bekliyorum yorumunu. Hoşça kal.